Ben bakmam abi. Ben bakamam abi.
Abi.
Burada biz imza imza töreni var. Neler diyeceksiniz?
Şimdi abi ben bu imza meselesine karşı yani hoş karşılamadım. İyi bir şey değil yani bu yaptığınız. Doğru bir şey değil. Çünkü abi oradaki Suriyeliler, mülteciler dediğimiz bizim zulüm gördüler. Savaşta savaş yoktu orada. Zulüm gördükleri için kaçmak zorunda kaldılar. Biz Türkiye olarak onların yanında destekçi olarak ve Müslüman olarak abi onlara sahip çıkmamız gerekiyor gerektiği şekilde kardeşliğimizi, Müslümanlığımızı en iyi şekilde yapabilmek için onlara elimizden geldiği kadar sahip çıkmamız gerekiyor. Benim görüşlerim bunlar. Ve bu yaptığınız olaya karşı da ben çok kızdım. Yani yanlış bir şey. O yüzden yapılmasını istemiyorum abi.
Tamam.
Kırıkkale. Merkez. Onların derhal hemen kovulması lazım. Lan ne iş var burada bunların ya? Memleketin altın üstüne getirdiler. Memleketin ekonomisi böyle bir şey var mı ya? Burada bir sürü fakir fukara var, gariban var. Onların hakkını kimseye yedirmeyin. Yedirilmemesi lazım. Kimsenin bura babasının malı değil. Biz bu biz olsak bir yere mülteci olmazdık. Onun da ne işi var? Herkes memleketine gitsin. Herkes gitsin toprağını savunsun. Onların toprağından biz savunacağız kardeşim. Öyle değil mi kardeşim? Onun için özür dilerim.
Niye e, Avrupalar almadı?
Şaban abi sen de gel. Bak arkadaş.
Abi Avrupalar zaten onlara düşman.
Bir dakika bir dakika.
Usta.
Niye alsın ki?
Tam adamına sordum bir dakika. Bak.
Buyur abi. Heh.
Bir. Sabah ekmeğin olmasa nasıl ne yiyeceksin? He? Ne yiyeceğiz?
Allah ne verirse onu yiyeceğiz.
E, hiç yok.
Allah verici, Allah yani rızka
Yok.
Çalışacaksın ki
kefil.
Estağfurullah bu işler bitmez.
çalışacaksın ki.
Önce çalışacağım ondan sonra yiyeceğim.
Evet.
Şimdi bu adamlar çalışmasın.
Evet doğru.
Bizim ekmeği yesin. Yok ya. Hayır mı?
Kim çalışmıyor abi? Kim yiyorsun?
Hayır. Mülteci dediğin adam gitsin memleketini savunsun. Ben mi savunacağım bunun hepsini ben ya?
Abi nasıl savunacak?
Toprağını savunsun diyor abi, haklı.
Abi zulüm görüyor zulüm. Bak bugün bugün bizim
Abi zulmü neden görüyor?
Sen
memleketimiz bir
Bak hele.
olsan buradan bir yere mülteciye gider misin?
konuşabilir miyim? Bir, bir konuşabilir miyim?
Bak hele.
Bak Türk insanı bir yere gitmez.
Abi bir konuşabilir miyim?
Türk insanı biz ölürük buradan bir yere gitmek.
Bir saniye.
Onlar niye gidiyor kardeşim?
Bir saniye.
Bak Hayır ya bak anlamıyorum.
Bir saniye. Bir konuşayım. Bir konuşayım abi.
Arkadaşım.
Laf kalabalığı yapmayın.
Arkadaşım.
Abi laf kalabalığı yapmayın.
Sakin ol, sakin ol.
Bir konuşalım.
Aynen doğru.
Bir konuşalım.
Sakin ol.
Bin kere konuşacak.
Bir saniye.
Keşke sabaha kadar konuşabilsek de böyle bir şey yok.
Keş, keşke abi keşke. Biz lafa gelince değil mi?
Konuşmalar çözüm, çözülüyor mu abi?
Elhamdülillah. Kardeşlerimize de sahip çıkmıyoruz. Niye Suriye'den çekiliyoruz? Hayırdır yani abi?
Bugüne kadar kaç tane kardeşimiz bizim arkamızdan gelmiş.
Bütün Şimdi
Hepsi bize madik atmış. Hepsi bize kazık.
kim mavi Kim mavi
Tarihte
Suudi Arabistan
atmış abi?
Osmanlı'yı bölen kim ya?
bir, öteki iki, bir iki.
Abi. Abi ırkçılık.
Türk'ün Türk'ten başka
Aynen doğru.
Abi.
Türk'ün Türk'ten başka dostu varsa şerefsizim.
Irkçılık.
Ya sen ne konuşuyorsun ya?
Abi.
Evet tabii yani.
Abicim dinler misin? Irkçılık dinimizde haramdır.
He.
Irkçılık dinimizde haramdır.
Öyle mi?
Öyle abi.
Peki.
Dinimizde haramdır. Şimdi senin yaptığın ırkçılık değil mi abi?
Değil.
Nasıl değil abi?
Amerika yapıyor.
Lafta Müslümanız.
Almanya yapıyor.
Bakın.
İyi de Müslümanların hepsi la bir
Abi onlar Müslüman mı? Onlar da
Abi onlar
Müslüman değil.
Lafa geldiği zaman lafa geldiği zaman
Müslümanların hepsini zaten biz besliyor ya.
Müslümanlar da Amerika'da yaşıyor.
Ee,
Nasıl
abi
bak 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 bak.
olacak?
Bak yeğenim.
Almanya'da yaşıyor. Nasıl olacak?
lafa geldiği zaman hani Türkiye
He.
Abi Türkiye toprağında yaşasın.
güçlü, İslam'ı savunuyor, İslam şeyi ya hani.
Tabii. Hem de Türkiye.
Abi o zaman niye
Bir
Öncelikle siz mi soruyor?
İmza kampanyasına destek verdiniz. Neler diyeceksiniz?
Öncelikle şöyle söyleyeyim. Biz eee, Türk vatandaşları olarak kendi ülkemizde yabancı olduk. Bu yüzden bu kampanyaya destek veriyoruz. İnşallah bu Türkiye Büyük Millet Lisesi'nde, Millet Meclisi'nde de inşallah onaylanır ve mülteciler kendi ülkelerine giderler. Bizim abilerimiz, amcalarımız orada şehit olurken buradaki Suriyelilerin veya diğer vatandaşların, mülteci olanların, Türk halkı dışında yaşayanların, daha doğrusu öyle söyleyeyim. Bunlar burada rahat rahat yaşarken benim abilerim, amcalarım orada e, yoksulluk içinde yaşarken tabiri caizse lütfen yanlış anlamayın. Böyle yaşarken bunların artık gitsinler, kendi ülkelerinde yaşasınlar, kendi ülkeleri için, vatan için savaşsınlar. Ve bunların şöyle bir sözü var da işte hatta şöyle diyorlar yani vatanımızı biz seviyoruz diyorlar. Yani vatan hainliği yapıp burada kaçıyorlar. Bunlar haindir, vatan hainidir. Vatan olmayan da bunlar da namussuzdur. Ben bu kadar söylemek istiyorum.